Yeni Enerji Programı'ndan merhaba. Ben Zehra Küçük. İklim değişikliği ve yeni sürdürülebilir enerji hedefleri enerji dünyasını yeniden şekillendirmeye devam ediyor. Bu hafta alanında uzman konuklarımızla iklim ve enerji kapsamında sürdürülebilir gelecek için neler yapılabilir bunları konuşacağız. Bugünkü stüdyo konuklarımız Türep Başkanı İbrahim Erden ve Global Enerji Derneği Başkanı Murat Dilek. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. bulduk. Murat Bey sizinle başlayalım dilerseniz. Şimdi dünyamızın ya da bir diğer deyişle belki geleceğimiz için en çok endişe ettiğimiz, sürekli konuştuğumuz, tekrar tekrar önümüze çıkan en önemli sorun iklim değişikliği, iklim krizi. Buradan başlayalım istediğim bu programa. İklim krizi için şu anda hangi aşamadayız ve neler yapılabilir? E tabii yani şu anda iklim krizi e, gerçekten e, hiçbir ülke, hiçbir şirket, e, hiç kimse artık kendini güvenli limanda hissetmiyor. Şu anda tabii iklim krizinin en büyük müsebbibi e, fosil yakıtlar elbette ki. Şu anda baktığımız zaman dünyada e, özellikle e, kuraklık en büyük bize e, dünyada etkisini gösteriyor. Bugün baktığımız zaman e, Güney Amerika'dan tutun da Çin'e kadar buna Türkiye'de de dahil e, ciddi anlamda kuraklık etkisi altına almış durumda ve bu da tabii hidroelektrik santralde özellikle e, ciddi anlamda etkiliyor ve hidroelektrik santrallerin kapasitesini ciddi anlamda düşürmüş durumda. Avrupa Birliği'ni biliyorsunuz e, son özellikle iki yıldır e, bu kapasite çok düştüğü için buradaki olan e, hidroelektrik santralindeki doğan e, enerji açığını neyle kapatıyor ve fosil yakıtlarla kapatıyor E tabii burada e, sorudan gelen bu enerji talepleriyle e, spot kargo taleplerle hem dünyadaki özellikle enerji fiyatlarını hem arttırmış oluyor hem de bu iklim değişikliğindeki bu atılması gereken adımlarda tam tezat bir adımlar atmış oluyor ve tabii kötü bir sarmalın içine girdi artık dünyada hem Avrupa Birliği'de. Biraz bu anlamda şey var, sıkıntı var. Uzun zamandan beri açıkçası iklim değişikliği konusunu çok tartışıyoruz. Biz de sık sık gündeme getiriyorduk. Özellikle Akdeniz bölgesinde ee, en çok etkilenen ülkeler arasında Türkiye'de var diye ee, gerçekten de öyle oldu. Şimdi baktığımız zaman e, bu sene e, yaşadığımız kuraklık, e, son zamanlarda yaşadığımız e, sel felaketleri, yangın gibi e, çok önümüze karşımız hep beraber gündemimize e, geliyor. Şimdi tam ne yapmak gerekiyor? Özellikle fosil yakıtlardan uzaklaşıp yenilenebilir enerjiye yatırım yapmanın e, önemini altını çizmek istiyorum ben. Artık yenilenebilir enerji yatırım yapmak artık bir ideal demiyorum artık bir zorunluluk hale geldi. Evet. Özellikle sürdürülebilir kalkınma ve büyüme için bu şart. Küresel iklim değişikliği biliyorsunuz şu anda özellikle endüstrinin olabildiğince çok fosil yakıtlar kullanması, yenilenebilir enerji yatırım yapmamasından kaynaklanıyor. Ve, ve bu fazla kullanılan e, doğalgaz ve petrol gibi, kay, kömür gibi kaynaklar nedeniyle atmosfere verilen e, gaz miktarı çok artıyor ve ortaya sere gazı dediğimiz bir sorun ortaya çıkıyor. Biz aslında e, özellikle dünya ülkelerinin son zamanlarda atması gereken e, bu planlarındaki adımları hiçbirisine atılmıyor. Açıkçası el fiyarında biraz gidiyoruz son dönemde. Bunun da hızlı adım atılması gerekiyor ve e, sürdürülebilir anlamda Türkiye'de baktığınız zaman esasında biz daha çok elverişliyiz gibi geliyor. Çünkü büyüklerimize baktığımız zaman dedelerimiz, ninelerimiz hep böyle sürdürülebilir kavramı çok benimsemişler. Özellikle hızlı tüketim tarafı son 40-50 yıldır Türkiye'de yerleşmiş ve hızla yayılmış durumda. Ben mesela kendimden örnek vereyim. Giydiğim bu takım elbise hiçbir zaman 20-30 yıl giymeyi düşünmem. Ya da bir koltuk takımı 30-40 yıl kullanmayı düşünmem ama eskiden böyle değilmiş eskiden daha fazla kullanılmıyormuş ama biz bunu en azından iklim değişikliği için bunlara adım atmamız gerekiyor ve özellikle belki de bir moda haline getirilebilir bu konu. Bir bilinç oluşturulması gerekiyor Kesinlikle. belki. Bu bilince herkesin sahip olması evet, evet. gerekiyor. Evet. Şimdi siz de Murat Bey aslında girdiniz enerji kavramıyla iklim krizinin çözümleri noktasında ne kadar iç içe olduğuna değindiniz. Peki o zaman şuradan devam edelim dilerseniz sohbetimize. Şimdi yenilenebilir enerji deyince güneş ve rüzgar enerjisi geliyor ilk olarak aklımıza. Bunların hayatımıza daha da dahil olması için şu an neler yapılıyor ve neler yapılmalı ve tabii Türkiye'nin potansiyeline her programda konuklarımız değiniyor. Onu da birazdan ayrıca açarız ama özellikle bu var olan potansiyelin daha da açığa çıkartılması, daha fazla verim alınması adına hangi başarılı örnekler uygulamaya konulabilir? Şimdi biz Türkiye olarak son 15 sene içerisinde yerin altındaki jeolojik formasyonu, yerin üstündeki karı, rüzgarı, güneşi, suyu kinetik enerjiye dönüştürmeye başarmış bir ülkeyiz. Şu anda Türkiye'de açıkçası en çok hızlı bir pazar var açıkçası. Yani çok ciddi anlamda kurulma devam ediyor ama bunun en önde gideni öz tüketimle ilgili kurulumlar. Şu anda baktığımız zaman birçok sanayicimiz e, sinerji oluşmuş durumda. Bu e, santralleri kurmak için çaba sarf ediyorlar. Biz de e, sık sık bunlarla ilgili toplantılara gidiyoruz. Ben bu hafta sadece işte Osmaniye, e, Şanlıurfa, e, Kahramanmaraş gibi illeri ziyaret ettim ve buradaki sanayicilerle toplantı yaptık. Ve hep sanayicilerimize diyoruz ki siz bu e, santrali kurarsanız kaynak sizin elinizde olacak. Kaynak ülkenin elinde olacak. Ve siz daha rekabetçi olabileceksiniz diyoruz. Ama bazı sanayicilerimiz tamam sinerji oluşmuş kuruyorlar ama bazıları da bunlardan geri adım atıyorlar. Yani diyorlar ki bu 5-6 yıl uzun bir süre ben amorti etmek için yahut da bir destek bekliyorlar. Ama buna biraz açıkçası fedakarca yaklaşmak lazım. Özellikle şu anki faiz ortamında bu süreyi amorti etme süresini 5-6 yıldır daha da aşağı çekmek şu anda söz konusu değil Yani dediğim gibi fedakarlık lazım bunun için örnek veriyorum daha önceki eski yıllarda Keban Barajı kurulduğu zaman dedelerimizin verdiği vergilerle yapıldı ve e, ona da bizden aşağı çıkması daha fazla zengin değillerdi. Ama şu anda bakıyorsunuz bedava elektrik üretiyor. Hı hı. Biz de gelecek nesiller için bir şeyler yapmamız lazım. Ama bu da nedir? 5 yılda 6 alt, yılda amorti değil de 6 yılda amorti etti diyelim ki. Ama 6 e, yıl sonra siz fabrikanızda e, artık e, elektrik faturası ödememiş olacaksınız. E, Ticarethaneler için de geçerli. Bu çok müthiş bir avantaj. Biraz sabır mı acaba? Biraz sabır gerekiyor. Yani e, bunların bir an evvel kurulması gerek, gerek söylemek istiyorum. Peki İbrahim Bey size dönmek isterim. Şimdi Türkiye'nin rüzgar kurulu gücü de aslında her geçen gün artmakta, yükselmekte. Peki Türkiye'nin kurulu rüzgar gücünü, rüzgar enerjisi gücünü nasıl artırabiliriz? Şu an ne aşamadayız, ne durumdayız? Şöyle öncelikle teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Biz rüzgar ve güneş konuşuyoruz. Aslında ikisi de yeni enerji buradaki programımızın da adı, ama aslında güneş de dünyada aşağı yukarı 25-30 senedir kuruluyor. Fakat son 5 ile 10 sene arasında çok hızlandı. Rüzgar da belki ondan biraz daha önce başladı. İşte 10-15 senedir, 2000'li yıllardan beri müthiş bir şekilde hızlanıyor. Şimdi e, Türkiye bizim birliğimiz 30 yıllık. İşte 30 sene önce e, Enerji Bakanlığı'nda, Enerjileri Genel Müdürü'nün altındaki idealist yönetici ve mühendisler Türkiye'de aslında rüzgarı ve güneşi e, yatırımı ...teşvik etmek, bunları anlatmak için... ...kurmuşlar. O günden bugüne... ...işte kurulu güç nereye geldiyse... ...biz de o noktaya geldik. Yani birliğimiz de öyle gelişti. Türkiye'de şu anda... ...11 bin, yani Temmuz 1 itibariyle... ...11 bin 640 megawatt rüzgar santralı var. Rüzgar gücümüz var. Bu, Türkiye'nin... ...kurulu gücü 102 bin megawatt... ...takriben. Onun üzerinden baktığınızda... ...yüzde 11'lik bir güce karşılık geliyor. Tabii 10 sene önce... ...bu aşağı yukarı 1300 MW civarındaydı. 1300'den şu anda 11600'e 11 gelmişiz. 10.000 MW üzerine eklemişiz. Bir 10 sene daha geriye gittiğinizde... ...16 MW'lık bir kurulu güç var. Orada da işte 15-16 MW'dan... ...1300 MW'a gelmiş. Tabii geometrik bir şekilde artmış. Son 2 seneye baktığımız zaman... ...geçen sene 1700 MW'a aşmıştı Türkiye'de yıllık kurulum. Bir önceki sene de 1300 MW'ın üstündeydi. Dolayısıyla yani yakın yıllara geldiğimiz zaman aslında bu teknolojinin gerçekten o yeni enerji olarak ne kadar aktif bir şekilde kullanıldığını görüyoruz. 12 bin megawatta yaklaşmış gücümüz şu anda Türkiye'nin enerji ihtiyacının takriben %10'unu üretiyor. Yıllık 330 terawatt saatten fazla bir tüketimiz var. Bunun da 33 32 33 terawatt saati rüzgardan, sadece rüzgardan karşılanıyor. Dolayısıyla aslında çok büyük bir güç haline gelmiş durumda Türkiye'de rüzgar. dolayı şimdi bundan bir 5 sene, 10 sene öncesine baktığımızda Türkiye'nin enerji ihtiyacı aslında öncelikle çok uzun yıllar önce kurulmuş kömür, sonra gelmiş hidroelektrik, sonra da doğalgaz santralleriyle karşılanıyordu. O e, Türk portföy içerisinde bunun %10'luk bir yer artık e, işgal ettiğini e, dikkate aldığımızda hakikaten çok önemli bir noktaya gelmiş durumdayız. Asıl tabii bundan sonrası. Peki ne kadar daha ilerleyebilir? Mesela Türkiye'nin potansiyeli aslında ne kadar? Biz ne kadarını şu anda gerçekleştirebiliriz? Türkiye'nin potansiyeli e, çok büyük bunu şimdi mühendislikte tabii çok iyi, işte biraz daha iyi falan, bunların çok bir önemi yok. Gerçekten sayılarla konuşmak lazım. Türkiye'de 2009 yılında yapılmış bir çalışma Enerji Bakanlığı ve Enerji Bakanlığı'nın danışmanlık aldığı kurumlar nezdinde 48 bin megawatt diyordu. tabii o zaman rüzgar bir rüzgar türbünümüz 1 megawatt, 1,5 megawatt ölçeğindeydi. Bugün bir ve 1-1,5 megawattlık bir rüzgar türbünü dediğiniz şey işte 60 metre kulesi olan kanatı 50 metre çapında bir türbün. Yani biz şimdi bugünkü türbünlere baktığımızda bu yani çocukken oynadığımız rüzgar gülü seviyesinde. Bugünün rüzgar türbünleri asgari 110-120 metre kule hatta şimdi 160 metrelere kadar gidiyoruz. Kanat boyları 80 metreleri bulmuş durumda yani çap bir uçtan boyunca 160 metre çapta türbinler var kurulu güçler o zaman 1-1,5 megawattan bugün 7 megawatt 8 megawatt seviyesine gelmiş durumda o gün olmayan deniz üstü rüzgar türbinleri rüzgar santrallerinde de bugün 15 hatta bir hafta önce bir Çinli üreticinin açıkladığı türbinde 16 megawattlık tek bir türbinde güç. E, elde edilebiliyor. Yani 1.6 1,5 MW'tan bugün 10 katı büyüklüğünde rüzgar türbinleri var. Şimdi potansiyel dolayısıyla yeniden hesaplandı, yeniden çalışılıyor. Biz de birlik olarak e, Enerji Bakanlığımızla ve kendi içimizdeki e, üyelerimiz, uzman firmalarımız, uzman arkadaşlarımızla yaptığımız çalışmalarda şunu görüyoruz. 100 bin MW'ın üzerinde Türkiye'de rüzgar gücü potansiyeli var bugünkü teknolojiyle. Bu karadaki kurulum. E, 120-130 bin megawattı bulabileceğini öngörüyoruz. Bir de bunun deniz üstü tarafı var. Deniz üstünde şu anda mevcut teknolojiyle 15 bin megawatt'tan fazla kurulabileceğini öngörüyoruz. Bunun gidebileceği nokta tabii kıta konu sorunları ve diğer açık denizde, derin denizlerde yapılacak tesislerle yapılabil o teknolojinin gelişimiyle beraber 50 bin, 60 bin megawata kadar gidebilecek Ciddi durumda. Tabii, yani topladığınızda bunun 200 bin megawattı bulabileceğini öngörüyoruz. Türkiye'nin bugünkü rüz rüzgar kurulu gücü 11 bin 600 dedim. Türkiye'nin toplam kurulu gücü 102 bin megawatt. Öyle Hı. baktığınızda iki katına kadar çıkabilecek bir güçten bahsediyoruz. Tabii bunda çok büyük bir yatırım etkisi var. Onu da ayrıca şey yapar ama milyarlarca dolar yatırımdan bahsediyoruz. Muazzam. Peki neden olmasın? Şimdi düzenlemeler de var Murat Bey. Avrupa Avrupa ihracatı örneğin işte sınırda karbon düzenlemesi ve getireceği ek vergiler için hı hı. mesela neler yapılıyor? Bunu sormak istiyorum ben size. Sanayicimiz, üreticimiz ve ihracatçı enerjide ne gibi adımlar atmalı bu uygulamaya da entegre olarak? E, tabii. Şimdi tabii sanayicimiz telaşlı şu durumda. Çünkü Avrupa Birliği şunu istiyor. Diyor ki ben artık eee yenilenebilir enerjiden üretim yapmayan, daha doğrusu iklim dostu olmayan, fosil yakıtlardan üretim yapan ülkelerden ya da e, sanayiciden o çıkan ürünlerden mal alırken sınırda vergi koyacağım diyor. Yani sınırda %20 vergi koyacağım diyor. Hı hı. Ne demek bu? Türkiye, Türkiye'nin en çok ihracat yaptığı e, ülke biliyorsunuz Avrupa Birliği ve bu ülkeye bu ülkelere eee ihracat e, ticaret bakanlığının ürün satamaması demek sanayi sanayicilerimizin rekabet edememesi demek üretim yapanların sanayi sanayicilerimizin yeteri kadar aynı şekilde satış yapmakta zorlanması demek şimdi tabi biliyorsunuz Türkiye'nin yüzde 70'i yüzde 65 civarında Avrupa Birliği'ne ihracat yapıyoruz bu anlamda sorun çok büyük ve tabi sanayicimize dönüp diyor ki şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız derken tabii biz kamu özellikle size sürekli bununla ilgili terkinde bulunuyordu. Bu santralleri kurun diyordu. Ama e, tabii bir, yerde, bir yandan da tabii sanayicimiz de burada bir teşvik de bekliyordu. Bu da olmadı. Belki buna da bir bakmak gerekir. Ama sorun dediğim gibi bu anlamda çok büyük. Her sene yapılan Avrupa Birliği'nde taraflar toplantısında alınan kararlar e, gerçekten çok önemli. Orada alınan bir, bir paragraf bile bir satır bile çok önemli. Artık bunu görmezden gelemeyiz. İklim değişikliği konusu Zehra Hanım artık bir çevre sorunu olmaktan çıktı. Artık bir yeşil enerji sorunu da değil. Artık bir iktisat sorunu, iktisadi kalkınma sorunu ve ekonomik kalkınma sorundan ibaret olduğunu söyleyebilirim. Peki şuraya bağlayayım size değinilir. Şimdi fotovoltaik panel üretiminde yerli üretimimiz artıyor aslında. Üretici elinden geleni yapmaya gayret ediyor imkanlar dahilinde. Güneş enerji santrali kurulumu da artıyor ama önümüzdeki 5 yıl içerisinde nerede görüyorsunuz? E, fotovoltaik enerjisi biliyorsunuz doğrudan elektrik üreten e, paneller oluyor. E, eskiden e, biz bu panelleri e, su ısıtmak için kullanıyorduk. Fotovoltaik ise elektrik üretiminde doğrudan kullanılıyor. E, yenilebilir enerjinin aslında birçok alanda sadece güneş enerjisinde değil rüzgarda da birçok alanda e, bu e, santralde kullanılan komponentleri e, aslında e, üreticilerimiz var. Üreten üreticilerimiz var. ...ve gerçekten de çok da e, e, iyi kalitede üretim yapıyoruz. E, panelde alüminyumu, camı, evası, bekçiti gibi ya da işte rüzgarda e, kule, kanat, dişli ara bağlantılar... ...ya da elektrik şart malzemeleri gibi birçok par parçalar artık Türkiye'de üretiliyor. E, baktığımızda esasında e, hem Avrupa'dan hem de yakın coğrafyada ben tercih edileceğini düşünüyorum. Özellikle ben hatta e, Avrupa'da birçok e, üreticimizin Avrupa'ya ihracat yaptığını da şu anda biliyorum ben Türkiye Aslında Türk üreticisi üretim maliyetleri bazında çok uygun fiyatlarda üretim yapabilen aynı zamanda iyi mühendisliği ile birçok ülkeye servis vermekte Dolayısıyla tercih edilen bir ülke olmaktayız ve aynı zamanda açıkçası biz bunun endüstrisini oluşturduk sanayisini oluşturduk artık sadece ülke içinde sığmayıp ihracat yapmak üzere hareket eden bir sektörden bahsediyoruz artık hı hı. ama bir sektörün Tabii global pazarda ayakta kalabilmesi için önce kendi ülkesinde tercih edilebilir olması lazım. Önce kendi ülkesinde ayakta durabiliyor olması lazım. Bunun için de tabii Türkiye'deki yatırımların devam etmesi çok önemli. Peki İbrahim Bey size dönmek isterim. Şimdi güneşe baktık. Rüzgar enerjisi noktasında yerli sanayimiz, sanayicimiz hangi noktada? Şimdi e, o da kurulu güç gibi. O da çok ilerledi. Türkiye şu an itibariyle yani en basit istatistik söyleyeyim. Avrupa Rüzgar Enerjisi Birliği'nin verilerine göre Türkiye rüzgar enerjisi sanayi, rüzgar sanayi Avrupa'nın 5. en büyük tedarikçisi. Dolayısıyla bu yani Avrupa'daki ülkeleri, Avrupa Birliği ülkelerinin sayısını da dikkate aldığımızda gerçekten çok ileri bir noktada olduğumuzu görüyoruz. Bu daha da ileriye gidebilecek durumda. Çünkü bunun için yeterli şartlar sağlanıyor. Teknik olarak Altyapımız var, fabrikalarımız var, yan sanayimiz oluştu, insan kaynağımız gelişiyor. Dünyadaki koşullarda buna artık müsaade ediyor. Ee, özellikle tedarik zincir problemleri, ondan sonra e, Rusya-Ukrayna Savaşı, Türkiye'yi güvenilir bir tedarikçi olarak da aslında ön plana çıkarıyor. Şimdi güvenilir tedarikçi şu anda ne durumda? Bizim e, şu an 7 tane Türkiye'de e, kule fabrikası var rüzgar türbünü için özel işte o 120-130 metreye kadar giden kuleleri üreten 7 tane farklı fabrikamız var. Ege ve Marmara bölgemizde. 4 tane kanat fabrikası var Türkiye'de. 3 tane jeneratör üretim tesisimiz var. Bunun dışında onlarca da ayrı fabrika var. Biz 2020 yılında bir sanayi envanteri, rüzgar sanayi envanteri çalışması yaptık. Ki bu sene de şimdi güncelliyoruz. İnşallah yıl sonunda onun da rakamlarını vereceğiz. Çok kısa oradan da verirler söyleyeyim. 2020 çalışmamız e, ...ikinci derece tedarikçi... ...yani iyice alt komponentlere gitmeden... ...77 tane üretici... E, ...çıkarttı. Bunlar da... E, ...yatırımcı, sanayici ve bütün rüzgar sanayimizde... ...25 bin çalışan var Türkiye'de. E, bunların 1 milyar euro... ...cirosu %85'i de ihracat var. 50'den fazla ülkeye... ...ihracat yapıyor bu şirketler. Bizim güncel rakamlarımız da... ...şunu gösteriyor, burada %50'den fazla... ...artış var ciro olarak yine yüzde seksenlerin üzerinde ihracat rakamı konuşuyoruz. Dolayısıyla yine bir buçuk milyar euroluk bir ihracatı yapan bir sektör haline geldi rüzgar endüstrisi Türkiye'de. E, tabii Tabi rüzgar türbünü dediğiniz öncelikle gördüğümüz kule, kanatlar e, ve nasel diyoruz. Aslında e, türbünün ortasında yer alan içerisinde işte dişli kutusu jeneratör ve diğer aksamın bulunduğu artı tabii dışarıda da trafo var. Trafo zaten Türkiye'de yapılıyor. Kabinler Türkiye'de yapılabiliyor. Nasen'in içerisinde de belli komponentler yapılıyor. Bunlar da de, daha da derinleşecek. Dolayısıyla e, o ekosistemin o parçalar bütününün e, ciddi bir kısmını hatta yüzde %50'lerden fazlasını yapabilen bir sanayimiz var şu anda. Peki programımızın da sonuna geldik ama ben birer cümlede mesaj almak istiyorum Tabii sizlerden. Ki. son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Sizden başlayalım dilerseniz. Şimdi dünyanın esasında yeni bir enerji geldiği noktayı çok iyi okuması lazım. Yeni bir enerji artık bir hobi olmaktan çıktı. Yani eskiden baktığımız zaman belki bir kutup ayısıyla belki simgeleştirildik artık ama biz şu anda dolar euro e, ee, Excel'de dosyalarımızı da artık simgeleştiriyoruz. Şimdi e, bizim kongremize 2012 yılında bir e, Suudi Arabistan'ın petrol bakanı gelmişti. Size çok güzel bir figür vereyim. Dedi ki bu bir petrol bakanı. E, biz e, taş devri dedi. Dünyada taş bittiği için bitmedi dedi. E, şey de Petrol de dünyada petrol bittiği için bitmeyecek dedi. Biz dünya ülkeleri olarak en yakın zamanda bu yeni bir enerji teknolojilerine adapte olmamız gerekiyor dedi. Düşünün ki bunu bir petrol bakanı söylüyor. Yani bizim artık yenilenebilir enerjiye yatırım yapmamız artık bir ideal değil, artık bir zorunluluk hale geldi. Hem zaten hem kamu tarafı, hem yatırımcı tarafı sinerji oluşmuş durumda. Biz yatırımlara son gaz devam ediyoruz. İbrahim Bey sizden de alalım. Şöyle söyleyeyim Murat Bey'in başta da vurguladığı gibi aslında yenilenebilir enerji artık bir alternatif değil alternatif enerji diyorduk ama asıl mainstream ana akım enerji bu. Rüzgar, güneş ve diğer şimdi gelişmekte olan yenilenebilir teknolojileri. Bunları, bunlar gerçekten büyük potansiyel var. Ülkemiz de hem burada enerji yatırımlarına ev sahipliği yapmak yenilenebilir enerji hem de bunun sanayinde gelişmek açısından çok büyük potansiyeli var. Bunun için e, tabi Türkiye 2009'da 2023 için hedefler koymuştu. Sadece enerji için değil ekonomiye ihracat vesaire. Bu hedefler, bunun gibi uzun vadeli hedefler e, ona erişmeseniz de onun o uğurda çalışmayı gerektiriyor. Bir kenetlenme oluyor. Şu an Türkiye Tekrar böyle bir yola girdi. 2053 net zero karbon emisyonlarını sıfırlaması için bir hedef kondu. Enerji Bakanlığımız bu çerçevede 2030, 2035 ve 2053 işte orta vade ve uzun vade hedeflerini teknoloji bazında açıklayacak yakın bir zamanda. Burada bu yeni bir motivasyon süreci olacağını öngörüyoruz. Bir yandan e, rüzgar ve güneş gelişirken yeni gelişmekte olan teknolojileri de atlamadan oradaki hidrojen, enerji depolama ve özellikle otomasyon, yapay zeka e, uygulamalarıyla bu teknolojinin sisteme entegre olacağını, o altyapıda çok daha fazla kullanılacağını düşünüyorum. Türkiye'de e, bundan faydalanacak. Çok teşekkürler yeni katkılarınızdan dolayı hem iklim krizi hem de sürdürülebilir yeni enerji hedeflerini oda aldığımız bu programda konuklarımız TÜREP Başkanı İbrahim Erden ve Global Enerji Derneği Başkanı Murat Dilek'ti. Bu haftalık noktalıyoruz. Farklı konu ve konuklarla karşınızda olabilmek dileğiyle.